Amasya'dan merhabalar sevgili silah severler. Bugünkü tanıtacağımız tüfek İstanbul Silah Monza. Yivli bir av tüfeği. 308 Winchester mühimmat kullanan yivli bir av tüfeği. Tüfeğimizin Ankara Makine Kimya'dan alınışında kare şeklinde karton bir kutunun içinden çıkış şekli bu şekil. Bu bizim için İstanbul Silah Sanayi'nin, İstanbul Silah Firması'nın yapmış olduğu bence bir yanlış diye düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda İstanbul Silah Impala Plus isimli normal 12 kalibre av tüfeği için bile şöyle bir kutu tasarlamışken böyle bir yeni tüfek için böyle basit bir karton kutuyla gönderilmiş olması bir eksiklik. Şimdi önce kutu açılımına bakalım. Bizim için tüfeğin kendisi önemli. Şu şekilde nubuk kaplama bir çanta yapılmış. Bu İstanbul Silah'ın içerisinde tüfekle beraber gönderdiği bir, evet, açılışı bu şekilde. Bu tüfeğimiz İstanbul Silah Monza. 308 Winchester bir tüfek. Şimdi önce 308 Winchester ne onu hemen kısaca açıklayayım. 308 Winchester daha önceki ismiyle 7.62 Springfield 3006 ismiyle adlandırılmış fişek. Bu fişek, onu da şuradan göstereyim. 3006 Springfield fişeğinin şu kovanın boyu 63 mm, yani daha uzun şu şekilde. Ve yine çekirdek ve kalibresi birebir aynı 7.62. Kovan boyu uzun olduğu için 1957'ne kadar kullanılmış 3006 Springfield fişeği tutukluklara sebep olduğundan dolayı NATO'nun isteği üzerine 1957 yılında 308 Winchester fişeği adı altında bu şekilde üretilmiş. Üzerinde Win 308 yazar zaten. Artı birazcık şişirilmiş kovan. Genişletilmiş. Boyu 51 milimetreye düşürülmüş. Yani 7.62 çarpı 51 diye geçer. 7.62 çarpı 51 72 çekirdeğimizin kalibresi. Ve 51 de kovanımızın boyu. Bu fişek 7.62 çarpı 51 NATO 308 Winchester. Zaten 3006 NATO, 308 Winchester NATO ya da 7.62 NATO diye direkt bu fişek geçer. 3006 Springfield fişeği geçer. Bunların G3'lerle birebir aynı olduğu söylenir ama değil. Onlar biraz daha bundan kovanları yan yana geldiğinde bu şekilde koyduğumuzda kovanların genişliğinden ve boyundan aynı olmadığını göreceksiniz. Şimdi tüfeğimiz öncelikle fabrikadan şu şekilde çıkıyor. Bu kutunun içinden biz bunu bu şekilde aldık. Tüfeğimizin şekli, şemali bu. Şöyle göstereyim.
Üzerinde 20 santimlik bir Picatinny ray var. Üzerinde monteli. Şu anda direkt fabrikadan almış kutusundan çıkış hali bu. Üzerinde yine ufak tefek sağa sola ayarlanabilecek şekilde kırlangıç kuyruğu geçme bir arpacık var. Ve yine arpacığı nişan alırken, boş bu şekilde nişan alırken, dürbünsüz ve red dotsuz nişan alırken şu şekilde üzerinde bir gez var. U gez, V gez de denilebilir, U gez de denilebilir. Bir gez var ve üzerinde iki adet fosfor damlatılmış. Ucunda da fosforik kırmızı bir arpacık var. Tüfeğimizin ağırlığı 3 kilo 200 gram. 3200 gram. Tüfeğimizin namlu boyu 51 santim, tam boyuna bakmadım. Tam boyu da yaklaşık olarak 1 metre civarında. 95 santimle 1 metre civarında. Tüfeğin namlusu, gövdesi ve birazdan çıkaracağım şimdi. Üzerine takılı gelmediği için, ayrı bir kutuda geldiği için kurma kolu veyahut da bolt action kolu denilen kolun ağırlığıyla takılı olduğu haliyle beraber şöyle göstereyim. Bolt action kolumuzda şu kol. Şu kol takılı hali 3 kilo 200 gram. Bu şekilde. Şimdi bu kolu tekrar sökeyim emniyet açısından. Şimdi tüfeğimizin şarjörü gömme bir şarjör. Şuradan bahsedeyim. Dipçik ve kundak, boy dipçik kundak. Polimer bir boy dipçik kundak, boy dipçik ve boy kundak kullanmış. Zaten bunlar ya ahşap oluyor, ya kaplama metal oluyor ya da bu şekilde siyah bir polimer gövde oluyor. Bizim tüfeğimizinki polimer gövde. 3 kilo 200 gram ağırlığı var demiştik. 51 santim namlu boyu var ve 4 yıl 4'te sete sahip. 20 santim Picatinny ray var. Önce şarjörünü göstereyim. Şarjör şu altta gömme sıfır görünmüyor. Şu İstanbul Silah tarafından test edildiğine ve garanti şartlarına uygun olduğunu gösterir. Çıkarmayı alıyorum buradan. Şu şekilde bastığımız zaman şöyle de göstereyim. Şöyle bastığımız zaman üzerinde 4+1 şarjör ve 2 adet. Bir adet de şöyle 2 adet 4+1 şarjör ile beraber tüfeğimiz bize geliyor. Şimdi emniyet açısından şarjörünü söktük. Fişek yok. Bu bolt action kolunu takarken de bolt action kolunu direkt dipçiye yatay şekilde getirip şu çentiğimizi boş kovan atacak tırnak, bu boş kovan atacak tırnak karşıdan görecek de şu şekilde çentiği çentiğe getirip gittiğimizde otomatikman geçiyor. Aşağı indirdiğimizde atışa hazır. Atışa hazır olduğunu gösteren şuradaki şu küçük kırmızı, şu kırmızı aparat. Şimdi onu da göstereceğim. Kurduk. Tetiğimizin tetiği çok hafif. 2,5 kilolarda bir tetik var. Tekrar kurmak için de çekiyoruz. Her atışta bunu yerine getiriyoruz. Boş kovan atacaktır. Şarjörden ikinci mermiyi de atım yatağına sürecektir. Tetiği tekrar çektiğimizde de tüfeğimiz boş. Hiçbir zaman canlı bir hedefe doğrultmuyoruz ve emniyet olmayan bir alanda bu tüfeği çıkarmıyoruz. Çünkü bunların menzili yaklaşık 4000 ile 5000 arasında. Çünkü bunlardaki bütün özellik şu kovanın içindeki barutu ve 4 set sayesinde çok hızlı döndüğü için, çok uzak mesafelere gidebildiği için <clears throat> hiçbir şekilde atış öncesinde namluya sürmüyoruz. Ve tüfeğimizin boş olduğunu göstermek için de av bitişini şu şekilde alıyoruz ve bunda çok güzel bir şey yapmış İstanbul'da. Bolt action kolunu sökmek çok kolay. Şuraya bir tırnakla bir aparat koymuş. Şu aparata basıp direkt geri çektiğimizde bolt action kolu çok rahat bir şekilde çıkıyor. Her av sonrasında söküp kutusuna koymak daha mantıklı çünkü hiçbir şekilde kimseye zarar gelsin istemiyoruz. Evet. Tüfeğimizin şekli bu. Bolt action kolunun özelliklerinden bahsedeceğim şimdi. Çok rahatlığından. Önce emniyetinden bahsedeyim bolt action kolunu takarak. Şu şekilde düğmeye basarak da takabilirsiniz. Düğmeye basmadan da takabilirsiniz. Emniyet mandalı şu şekilde bir mandal ve çok rahat ve çok sessiz. Yani avda yavaşça parmağınızın etli kısmıyla ileri gittiğinizde direkt açılıp nişan alıp hedefe ateş etme imkanı sağlıyor. Tekrar ateş yapmak için de şu şekilde hamle etmeniz lazım her seferinde. Bu tabi iğne düştüğü zaman, tetik düştüğü zaman biraz daha zor gerektirecektir ama diğer birçok tüfeğe göre gayet seri ve rahat. Kapatırken de şu şekilde kapattığımız zaman da av esnasında çok sessiz bir şekilde kapanan emniyete sahip. Şurada İstanbul silah, şurada seri numarası, şurada Monza ve yine İstanbul Silah Made in Türkiye diye amblemini basmış. Diğer tarafında Read Overs Manuel Before US diye de bir yazı var. Burasında yine 308 Winchester olduğunu gösteren bir yazıya sahip. Şu tırnaklar, bu namlu gövdenin monte edilmiş olduğu boyut kondaktaki çizgiler ve şu dipçik el kondağının tuttuğumuz yerdeki burası çok ince yapmışlar. Burası çok güzel. Bu tırtıklar elimizin her şeyde kayıp düşmesini engellemek amaçlı yapılmış çentikler ve tırtıklardır. Bu da bu şekilde. Şimdi daha sonra önce size bolt action'ından bahsedeceğim demiştim. Bolt action kolu, gövdesi, namlusu saf dövme çelik. Evet, bolt action kolu da bu. Şurada küçük bir nokta, şu şekilde bir şey var. Bu boş kovanı atmak için gerdirme sağlıyor ve şuradaki şu gördüğünüz 4 santimlikte bir boş kovan atacak tırnak. Burayı güzel bir siyah maddeyle kaplamışlar bolt action kolunun üzerini. Bolt action kolunun üzerinde iğnesi, yayı ve koruyucusu var. Onu da göstereyim şu şekilde. Şurada iki tane ok var. Bu iki oku karşı karşıya getirip ileri doğru bastırıp sağa doğru çevirdiğimizde şu şekilde arka kapak, yay, iğne vurucu ve tutucu, itici artık ne derseniz. Bu da iğne ve iğneyi itecek olan, iğneyi kilitleyen tertibat. Bu tertibat takarken de şu şekilde göstereyim. Takarken de şuradaki çentiye, şu iki çentiyi karşı karşıya getirip bunu direkt karşıya getiriyoruz. Eğer bu tarafa gelirse şu şekilde buraya gelirse tüfeğin yerine takamazsınız bolt action'ını. Geriye çekip sağdan direkt ileri gittiğimiz zaman sonra bunu ve şu şekilde de yayını yerine gittiğimiz zaman tekrar yine aynı şekilde şuradaki iki adet oku, şu iki adet oku şu şekilde, biraz zor olacaktır bu. Çünkü horoz ayakta olacak. Bu iki oku karşı karşıya getiriyoruz. Ve geriye doğru çektiğimizde de şu şekilde kilitliyor. Şu anda tüfeğimizin iğnesi kurulu. İçinde fişek olsa elimizden herhangi bir şekilde sıyırttırmış olsak bu patlayacak durumda. Evet, yerine takayım. Gördüğünüz gibi her an ateşe hazır. Bu da bu şekilde. Emniyete aldıktan sonra şimdi şarjörlerine bahsedeyim. Şarjörleri 4+1 şarjör. 4 tane şarjör, bir tane de namluya. Namluya ava başlamadan sürmüyoruz. Şarjörde şöyle bir özellik yapmışlar. Hem hafifletmek hem de görüntü açısından. Şu 308 Winchester fişeğimizi bastık, üzerine koyduktan sonra dördüncüyü, üçüncüyü koyduğunda içinde kaç adet fişek olduğunu şu şekilde göstermek adına yapılmış bir delik. Şöyle de göstereyim. Bu delikten içinde fişeğin olduğunu ve sürekli yukarı doğru kalktıkça azaldığını sırasıyla gösteriyor. Yani fişeğimizi tekrar kaldırıyoruz. Bu 7.62 çarpı 51 308 Winchester bir fişek. Evet, şarjörlerimizin şekilleri de bu. Gömme şarjör. Alt tarafları plastik. Üstleri normal metal. 2 adet 4 artı bir şarjörümüz var. Bu şekilde. Şimdi boy kondak dedik. Şurada güzel ve küçük bir aparat gözü yapmışlar. Çakmak koyabilirsiniz, sigara koyabilirsiniz, temizlik malzemesi koyabilirsiniz veyahut da avda yanınızda her an fazladan bulunsun diye bir iki tane fişek koyup şu şekilde kapatabilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüze kalmış, ne için kullanacağınıza kalmış bir güzel ek parça. Ahşap olanlarda bu özellik yok. Burada yine asansörlü yanaklı takmak için konmuş parça. Biraz sonra buraya asansörlü yanaklık aldık, takacağız başka bir firmadan. İstanbul Silah bunu vermiyor. Daha sonra başka bir firmadan parası karşılığı satın alıyorsunuz. Firmasını söylemiyoruz. İnternette yazdığınızda çıkıyor zaten. Bu yazıları sökerek yerine onu takıyorsunuz. Her şeyini önceden planlamış, koymuş. Sonradan da gerisi size kalmış. Şarjörünü takarken de delikli kısmı veyahut da şu iki adet önde çentik olan kısmı öne gelecek şekilde hafif geriden şu şekilde koyup Sıktığımız zaman bu şekilde yerine geçiyor. Şuradaki düğmeye bastığımız zaman da otomatikman kendisi dışarıya bırakıyor. Tüfeğimizin özellikleri bunlar. 7.62. Buradaki parçasından bahsettik. Bir de şunları göstereyim. Hiçbir parçasından kaçırmamışlar. Bu güzel bir özellik olmuş. Her şeyin içine koymuşlar. Önce çıkararak başlayayım. Şu parça bu tüfeğimizin kundağını, boy kundağını gövdeden ayırmak üzere iki adet vidayla sabitlemişler. Bunu buraya takıyorsunuz. Çevirip, söküp daha sonra bunun ahşabını veyahut da alaşımlısını veyahut da kaplamasını yerine takıyorsunuz. Veyahut da bunun üzerinde bir sıkıntı oluşursa tamir ettikten sonra yerine takmak için bu aparatı aramayın diye koymuş içine. Şurada iki adet ayar vidası koymuş. Bunlar da şuradaki vidaları sökmek için şöyle göstereyim. Bu Picatinny rayı söküp yerine başka bir şey takmak için konmuş bir parça. Burada 4 adet vidayla bu Picatinny rayı sökebiliyorsunuz. 4 adet vidası var. Red dot, işte green dot, dürbün, lazer, lazer pointer gibi cihazları takmak için konulmuş bir Picatinny rayımız var üzerinde. Şurada bir parçası daha var. Burada da şurada tetiğimizin üzerine takarak şunu şu şekilde göstereyim. Şöyle. Şöyle gösterebiliriz. Bu şekilde tetiğimizin üzerinden bunu sola doğru çevirip gevşettiğimizde tetiğimiz komple tetik olarak, tetik tertibat olarak 1 santim geriye ve ileriye doğru hareket ediyor. Bunun da özelliği şu, atıcının kolunun uzunluğuna ve kısalığına göre buradan 1 santimlik yani 10 milimetrelik bir pay verilmiş. Bu payda tetik tertibatının ileriye ve geriye doğru gelmesini, esnemesini sağlamak için yapılmış. Yani adamın kolu çok uzunsa, atıcının kolu çok uzunsa bunu 1 santim ileriden tetik parmağını şu şekilde 1 santim ileriden şuradan çekebilir. Boyu daha kısaysa geriye doğru alıp daha geriden çekebilir. Çok hassas ve güzel de bir tetiğe sahip. Emniyetteyken tetik hiçbir şekilde basmıyor. Emniyet açtığımızda tetik direkt basıyor. Evet, emniyette çok sessiz avda örnek olarak av beklerken bekledik, avın geldiğini gördüğümüzde yumuşak kısmıyla ileriye doğru gittiğinizde tetik açılıyor. Ya da yavaşça geriye doğru çektiğimizde çok sessiz bir emniyete sahip. Tüfeğimizin özellikleri bunlar. Tüfeğimizin şekli bu. Şimdi eksikliklere geleceğim. Eksiklikler İstanbul Silah bu tüfeğin taşınması için hiçbir taşıyıcı askı kayışı veyahut da askı kayışı bağlayacak aparatları vermemiş. Bunları başka firmadan temin ettik tabii ki. Bunlar üzerinde yok ve bir de plastik kutuya koymamış. Direkt böyle bir kutuyla karton kutunun içine koymuş ve bunu bize vermiş. Şimdi şuna gelelim.
Yine burada İstanbul Silah firmasının tüfeğin özelliklerini, tanıtımını ve parçaların nasıl sökülüp takılacağını biraz sonra takacağımız parçasını da biz bu şekilde buradan bakarak gördük. İnşallah yapacağız. Ve bir adet de garanti belgesi. Garanti belgesinin geçerli olması için firmadan değil de makine kimyadan almış olduğumuz faturanın bu garanti belgesiyle birlikte firmaya götürülmesi sonucu artık kargo ile ilgili silahlar ve tabancalar gitmiyor. Kendi elinizle götüreceksiniz İstanbul Silah firmasına. Orada gerekli tamiratını, tadilatını yaptırıp alıp geleceksiniz. Özellikleri ve parçaları bunlar. 2 adet anahtar. Yine bir adet ayrı bir anahtar. 2 adet de şurada da olmak üzere şarjör ve tüfek artık kılıfıyla birlikte makine kimyadan almış hali bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Saygılar, sevgiler.